Bu kez yağmur nedeniyle çadırları yıkıldı, Filistinliler çoluk çocuk çaresizliği yaşadı. Gazze'de ateşkesin ardından insani dram bitmedi. Şiddetli yağış sonrası çadırları su bastı. Bazıları da rüzgarla yıkıldı. Çocuklarıyla açıkta kalan Filistinliler eşyalarını temizleyip çadırlarını tamir etmeye çalıştı.
اقعد انا واولادي وين نروح؟
Yemek pişirirken rüzgar çadırı üzerimize devirdi. Yağmur yağınca her şey sular altında kaldı. Gidecek hiçbir yerimiz yok.
حالنا ما فيش، احنا على العتمة بننام.
İsrail'in enkaza çevirdiği kentte kötü hava şartları hayatı daha da zor hale getirdi. Kısıtlı imkanlarla hayata tutunan Filistinlilerin en büyük sorunlarından biri barınma ve ısınma.
Yağmur suları sebebiyle bütün yattığımız yer su oldu. Daha kış yeni başladı. Geçen torunum soğuk havadan dolayı yaşamını yitirdi. Ne yapacağımızı, nasıl bu şartlarda hayatımızı devam ettireceğiz bilmiyoruz.
Gazze'de bombardımanlar nedeniyle şehrin altyapısı çöktü. Hasar gören atık su tesisleri hizmet dışı kaldı. Çevrede biriken kirli sular hastalıklara davetiye çıkarıyor. Saldırılar kadar ölümcül bu durum B M heyetinin dikkatinden kaçmadı.
معدات وآليات
Bu yalnızca çevresel bir tehlike değil, doğrudan can kaybına yol açabilecek bir durum.
بديلة سواء كانت.
on iki yaşındaki Ragat saldırılarda ağır yaralandı, öldü sanılarak morga kaldırıldı. Yakınları ardından gözyaşı dökerken küçük kız morgda hareket edince yaşadığı anlaşıldı. İyileşip sağlığına kavuştu ancak hala kabuslar görüyor.
Uzun süre yaralarımdan dolayı büyük sıkıntılar çektim. Saldırı sonrası iki hafta bilincim kapalıydı. Uyanıp babamı gördüğümde gerçek olduğuna inanamadım. Şimdi kabuslar görüyorum. Bazen hayatta kaldığıma şükrediyorum.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi A B D tarafından hazırlanan Gazze tasarısını oylayacak. Tasarıda uluslararası güçlerin bölgede yer alması planı da var. Gazze kasabı Netanyahu ise tasarının Hamas'ı ödüllendireceği, Filistin'i meşrulaştıracağı iddiasıyla karşı çıkıyor.